Sultan Ecrin biraz hasta. Ona şu şurubu vereyim. Şurupla zorlanıyorum ama inşallah bu sefer içer. Sultan Ecrin. Anneciğim. Şurup içeceğiz, tamam mı anneciğim?
Hayır, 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 hayır.
Anneciğim lütfen. Ya. Bak bakalım bebişler nasıl içiyor. Bak, bak. Bak. Al bakalım Maviş. İçecek misin annem? İçmiyor. Bebek içiyor musun? İçmiyor. Safi sen içecek misin? Hadi annem. İçmeyecek mi annem? Ama içene ödül vereceğim ha. Bak bakalım. Ödülü duyunca nasıl da içiyorlar. Bak gördün mü kardeşine şimdi nasıl vereceğim? Bak şimdi kardeşine şimdi nasıl vereceğim? Bekle anneciğim. Bekle bak şimdi ben kızımın ödülünü getireceğim. Sultan Ecrin bak. Gördün mü şimdi bak. Kardeşinin ödülünü gördün mü? Al annem. Al. Al annem. Al. Al anneciğim. Gördün mü?
Geçti.
İstiyor musun? Gel gel. Gel o zaman. Şurubunu iç, ödülünü al. Bak. Tamam mı? Şurubunu içersen ödülün Ozmo'dan bu. Önce şurup.
Anne.
Beni kandırmayacaksın ne malum? Belki de beni kandırıyorsun.
Anne, anne,
Hadi bakalım anneciğim. Şurubumuzu içelim. Tamam mı?
anne.
Anneciğim hadi. Ama söz verdin Sultan. Sultan Ecrin hadi. Sultan Ecrin lütfen. Bak kardeşin işte ödülünü aldı. Hadi anneciğim sen de iç hadi. Hadi bir tane ne olur lütfen hadi. Hadi bir tane başka vermeyeceğim tamam. Tamam hadi. Hop. Aferin kızıma. Bak şimdi nasıl iyileşeceksin ya. Evet şimdi kızım ödülünü hak etti. Al bakalım. Sen beni üzmedin. Bak ben de sana ödülünü veriyorum. Nasıl? Tamam. Şimdi ödüllerinizi açtık. Alabilirsin. Al. Hop. <laughs> Sultan Ecrin gördün mü? Kardeşin ödülün içine çıktı. Külah iki tane çıktı. Hop. Hoppa. Bak boş. Bak bu dolu burada. Hep bu dondurmacılar kandıracak değil mi anne? Biraz da ben sizi kandırayım mı? Hop. E, yedin ama. Al.
Ne?
Al. Al dondurmanı.
Ya anne bebeğini bana tutuyor.
Evet annem. Bak şurubunuzu içtiniz. Ödülünüzü hak ettiniz. Ya aferin benim kızlarıma. Aferin.
Baba ya.
Anneciğim koşma bak hastasın zaten. Daha yeni şurup içirdim Sultan Ecrin. Biraz dinlen anneciğim. Koşma anneciğim hasta olsun bak Sultan Ecrin.
Ya mama yine mi ya?